Suriye'deki arkadaşlara barış diliyorum.
<laughs>
Sayın G M'ler, hepimiz hile kullanmıyoruz, bilginiz olsun.
Takviye sırasında saldırıya uğradık ve araç haşat oldu. Cephane kutusu
Hile kullanan bir kişi vardır. O da Apo'dur.
Evet.
Allah'ım. <laughs> Apo.
<laughs> O da bizle oynamıyor hiç.
korumaya çalışacağız.
Aramıza almıyoruz.
Diğer tarafa gidiyorduk.
Koşun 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 koşun.
Ne tarafa gidiyor ben de bilmiyorum.
Nereye gidiyorsunuz ya? Burada oynamıyor muyduk?
Hayır hayır koş koş sağ tarafa, en sağ tarafa gel.
Sağ tarafa, sağ tarafa.
Aç deparı gel.
Niye bana söylediniz?
Vallahi ben birini takip ediyorum da.
Koş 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 çabuk çabuk çabuk.
Öleceğim ya sizin yüzünüzden.
Ben atlayamıyorum.
Hadi hatun, hadi hatun. Hatun ters tarafa koşuyorum, bu tarafa geleceksin. Allah'ım. Abo.
Yanınızdayım şu an, ne? Geldim ki ben.
Yanımızda değilsin. Anca gelin.
Kör atışın ya, gözünü seveyim ben ya.
Ben de M R S platin arıyorum ha.
Yani.
Neco.
Koşu yapayım mı?
Neco sen bir şey yap, hareket göster bize. Neco fazla koşma, eteğin kalkıyor.
<laughs> Ya Serdar var ya.
Ben bu kostümü ne kapatalım ya?
<laughs>
Depar almadım ben ya. Alsaydım keşke depar. Ama enerji var bunda ya. beş yüz enerji var.
Arkadaşlar hazır olun, geliyoruz. Dış geliyor.
Çok mu gittik ya?
Ölmemeye özel gösterin.
Cihazı kuruyorum.
Aha uzaylı bana yazıyor. Hatun kostümü hazır tutalım maptan sonra.
Tamam.
Daha satamadım da kostümü. <laughs>
Yok mu?
Cephane kutusu kuruldu.
Var mı başka geçecek sizin çarınız?
Yok.
Çar çok da gerek yok ya, uğraşmayın. Değil mi?
Altı tane.
Kaptır gel Neco kendini. Allah Allah. Allah Allah.
Geliyor geliyor.
Gelsin bakın hele.
Şarjör değiştiriyorum.
Kozalara hedef alın. Yerleri boş.
Şarjör değiştiriyorum.
Gözünü seveyim ya kendi çarımı ya. Biraz önce arkadaşın çarında oynayamıyordum.
Cephane kutusu kuruldu.
İnsan alıştığı zaman karakterine kötü oluyor.
Videoda kursanız harika olur.
Adnan abi biyo.
Cihazı kuruyorum.
Çok güzel. Böyle biz de çalışacaksın, tamam mı?
Abi bu yetmiş yedi level kimin?
Hangisi?
M R Platin.
Ben.
Onu çekiyor bizi.
Onun can kaç?
Ee, yedi yüz otuz dört. dokuz mu oluyordu?
M R S Platin de benim.
Evet.
yedi yüz doksan sekiz. yedi yüz doksan sekiz.
Geliyor.
Evet. Aynen.
Kozalara, kozalara dikkat.
iki E P kalmış. iki E P kalmış.
Neco sis bas.
Sis mi var? On defa basamıyoruz ki biz sisi.
Ben geride durayım.
Ölen dirilmiyor, bilginiz olsun. Altıda dirilir zaten.
Ben geri gidiyorum sadece. Kaçın.
Tamam Neco, arkandaki şeyleri alıyorum ben. Bu tropları al. Şimdi bana mı diyor? Tamam abi sen oldu mu şimdi bu?
Anam koza vurdu beni.
Konuşmuyorum ben. Konuşmuyorum. Tamam dirilme.
Dirildim bastım ya.
Tamam bir kere diriliyor. Sen yükleyeceksin. Biz mi yükleyeceğiz Allah Allah.
Şarjör değiştiriyorum.
Koza geliyor, dikkat edin.
Atma abi. Buradayım abi.
Lan oğlum bir efleyemedim bunu, Allah belanı.
Sana, sana ses verdim de cevap vermedin.
Yasin müsait değilim dedi, konuşamıyorum dedi, şimdi susmuyor. <laughs> Sen bir cephane ver bakın bana, ne konuşuyorsun ya? <laughs>
Cephane kutusu kuruldu.
Adnan abi senin bu bilgisayarın köşelerinde, herhangi bir köşesinde kırmızı yazıyla rakam yazı
Neco gebereceksin, Neco ne yapıyorsun?
videoda değilsin abi, o zaman geçmiş olsun.
Yine bas.
Şarjör değiştiriyorum.
Neco, Neco gitti.
Video atar mısınız bir zahmet?
Ölmedik ya, buradayız, yaşıyoruz.
Abi şimdi sen bekle. Kontrol ederiz.
Bir on dakika.
Geliyorum, geliyorum.
Neco sis bas. Neco sis bas. Çok güzel, kozaları patlat. Bana kozaları patlat.
Of, bana ne puan geldi oradan ya. Ve hala ikinciyim ya.
Abi bir kontrol et hemen, belgelerime gir bak bakayım hele video kayıt yapılıyor mu? Kozaya dikkat. Nasıl yeni? Yeni yapmıyor ya.
Geliyorum, geliyorum.
Tamam tamam yapıyor yapıyor.
Kırmızı değil mi Adnan abi?
Tamam yapıyor, gel.
Geliyorum.
Yeşil mi?
Nasıl daha yeni? Nasıl daha yeni ya? Abi sen.
Yok yok, o F P S'yi muhtemelen saniye olarak düşünüyor Serdar şu an.
Oğlum sonu
Bana öyle geldi.
Suriye'deki arkadaşlara barış diliyorum.
Dedim de cevap vermedin.
Çok güzel, kozaları patlat.
Biri nerede?
Bana kozaları patlat.
Of, bana ne...
Art.
Hadi tekrardan geçmiş olsun.
Ben çekiyorum.
Yok abi sen gitme. Bir mermide gidersin sen.
Yok yok, videoyu ben açmıştım. Yok,
Çek, şu an çekiyor musun sen?
Hı hı.
Ee, tamam o zaman. Garanti. Adnan abi yine de kapama sen. Destek.
Hayatım çok fazla koza geliyor. Biraz geri çık istersen.
Abi tam ekranda oynama oyunu. Oyunu pencere ekranda oyna.
Oyun modunda oynasan olurdu ki abi.
Oğlum sen on dakikadan fazla. He?
Ben o olay ne abi işte.
Bekle abi bekle. Biraz bekle.
Hmm. Dirilmeyeyim mi?
Ben de gittim.
Ben dirildim.
Diriliyorum abi. Dirili mi?
Diril sen de.
Ben de dirildim.
Dirilin. Bir kişi dirilsin yeterli. Oh, kurtardın mı beni?
Hı hı. Her zamanki gibi.
Sis bastım. Uzak dur benden. Uzak dur benden. Aa, uzak dur. Bir şey olmaz. Uzak dur. Uzak dur. Hemen geliyorum.
E de, abi seninki neden öyle oldu?
Oo.
Ee,
Dirilme. Sen yok, dirilme.
Dirilmiyorum.
seninki neden öyle oldu Altın abi? Sen hani bu oyun modunda çekmediğin için oyun, oyuna girdiğin zaman o şey yapıyor zaten. Boş e, yani oyuna başladığın anki videoyu çekiyor. Fotoğraf gibi gözüküyor. Yalnız ilerliyor zaman. Çıktığın zaman da videoyu sıfırdan alıyor.
Rezil olacağız vallahi. Adnan abi hadi oyuna bak.
Abi sende yok mu ki?
Düşeceksin, düşeceksin. Vay. Diriliyorsunuz mu siz? Dirilmiyorsunuz mu? Slot kalmış şurada, bekle.
Trooper var burada.
Gidelim aynı yere. Gel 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 gel.
I am coming.
Gelin abi gelin, çabuk gelin.
Gelin gelin. Dolaştırayım biraz şunları da. Dolaştırayım mı yoksa burada mı kalayım?
Dolaştır abi. Kızlar var. Ama yok, ilk partide kızlar yok, dolaştır. Koş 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 koş. Bu yakın olanları hemen bir alalım. Cep cep cep, acil cep.
Ben kurdum ya bir yere. Sen neredesin haberim yok.
Koza koza. Koza geliyor. Uuu, ucuz kurtuldum vallahi.
Piyo yok muydu burada ya?
Droplar, dikkat edin. Ne çok sis bas. Kozaya dikkat.
Tamam Neco diril. Hayır dirilsin, köpekler gelmedi daha. Daha en zor bölümü geçmedik.
Koza.
Allah belasını vermesin ya.
Teke gitti.
Düştüm ya. Ben niye öyle bir şey yaptım? Koza patladı sandım ya. Lan kalkanı yeni mi kuruyorsunuz?
<laughs>
Oldukça kuruyorum.
Dur bakayım savunmam kaç oluyor burada. Hmm. yüz on.
doksan dört oluyor.
Neco. Neco önde sen duracaksın. Git şunları öldür. Biz geride kalalım. Bütün slot sana baksın. Biz köşeye geçelim. Gelin köşeye.
Troplar duruyor ya abi ileride.
Gelin gelin. Gelin.
İleride troplar var.
Tamam abi gelin gelin. Bakın gelin gelin. Gelin. Adnan abi. Adnan abi. O bütün slot ona baksın diye git dedim ona. O öldürsün ona baksın slotlar. Kaç tane? Üç tane slot var orada.
Geliyorlar. Benim altından gidiyor.
Kızlara dikkat.
İleriye biri bomba atsın abi, bomba atarlar.
Evet bakın Neco'ya.
Dirilmeyeceğim ben. Siz geçersiniz. Dirileyim mi?
Zor geçeriz. Diril abi sen. Diril. Burası zor. Risk.
Ana geç kaldım basmakta.
Ya abi niye böyle bir şey yapmıyorsun?
Köpek şeyde kaldı ya. Burada kaldı köpek. Gelmez.
Görünmeyin. Bende bir tane köpek mi var? Bana mı öyle geliyor?
Sana öyle geliyor.
Köpek orada kaldı ya. Bende kaldı. Bir tane daha gelirse gelir. Zaten iki tane geliyor köpek.
Kız şey kozalar dikkat edin.
Burada. Aa, beni beni beni.
Çarpma. Dirileyim mi? Serdar dirileyim mi?
Aa, yok dirilme.
Nasıl?
O mayın da attı bize.
Oo.
Oo.
Yenilmez. Shelter sıktı ya. Dirileyim abi.
Hayır bekle. Hayır dirilme. Dirilmiyoruz arkadaşlar. Bir şey kalmadı.
Bunlar geçer. Üç kişi.
Evet geçerler.
Yani Tornor yeter ya. Kaç o? Arton mu? Arton mu diyorum o şey? Senin içerideki.
Ama standart sanırım. Standart ama.
Ko-
Altın ejder standart değil mi abi? Standart dedin. Ha, çok iyi o zaman.
Artı kaç?
Hala dirilmiyoruz ha.
Tamam abi dirilmeyeceğiz. Daha çembere girmedi, bekleyin.
Bende de var da yapsam mı yapmasam mı düşünüyorum. Ne yapsam? Gerçi cezalandırıcı çıktı bana ya, onu yapacağım ben.
Clara, helikopterimiz nerede kaldı?
Bu kötü haber.
İlk Titan nedir ya?
Uçak savar yüzünden yolunu değiştirmek zorunda kalacak.
Ne Titanı? Biz direkt köşeye geçelim aynı.
Üssün arkasında bir iniş sahası var.
Aynen aynen yukarı köşeye.
Lütfen orada bekleyin.
Bir de şey kurdu mu?
Sanırım işe yaramayacak. Biliyorum zor olacak ama dayanmaya çalışacağız.
Kalkan off. Hadi geçelim bakalım. Geçelim bakalım.
Ya abi öleceğiz.
Sorun yok.
Ben biliyorum. Bakın öleceğiz. Güç yok şu an üstümüzde.
Ah, hayatımı kurtardın.
İki tane eziz çar var yani şu anda.
Abi aşağıda durursak ölürüz. Bu diyor ki aşağıda durun.
Ha, aşağıda olmaz ya burada. Yukarı çıkacağız. O da şey vurur, barut vurur.
Ben abi brutal vurur öldürür direkt bizi.
Çok uzaklaştık. Burada toplanalım.
Gel gel buraya köşeye.
Tamam abi. Tamam abi gel gel. Gel boş verin. Bir daha yapma.
O karşıdan hepimizi öldürecek yalnız ben söyleyeyim.
Şarjör değiştiriyorum.
Bitiremiyor öldürelim acaba.
Çok uzaklaştık. Burada toplanalım. Burada orada öyle durma.
Şuna baksana, ben anında ölüyorum. Dirileyim mi?
Diril hatun diril. Ben de öldüm.
Üf.
Abi öldük ya. Nereye gel abi?
Uzaklığa ki.
Dirildim ben abi.
Dirilin dirilin hepiniz.
Şimdi Brutal uyanacak, bizi burada öldürecek abi.
Uyandı bak.
Geliyor zaten. Uyandı.
Evet, bir adım daha sağa doğru atsın.
Çok fena geliyor.
Bir adım sağa atsın, gideceğiz.
Aynen.
Ben göremiyorum ki brutalinizde.
Sola yanaşın, sola. Sola yanaşın. Bir kurun, kalkan kurun.
Bir işin ilginç yanı, Tiran burada dursak da Tiran görmüyordu ki.
Alo. Beni kaldırmanız lazım.
Gittim ben.
Diriliyor mu?
Bir bir lan mal.
Diriliyor mu abi?
Biri lan, mal, biri sana mal dedi.
Dirildim.
<laughs>
Çıkın çıkın. Ortamayın.
Üf, yanımdan geçti. Kime sıkıyor abi bu? Bir bugu alsın.
Adnan abi sana bu bakıyor.
Kime?
Bugün al.
Adına abi bugu al.
Vay.
Kime bakıyor bu?
Sana bakıyor.
Bana gelen soğukları alın bari de. Yalnız.
Tek yedim ya.
Tek yersin tabii.
Diriliyor mi?
Diril.
Sen sus lan.
<laughs> Lan diril diyor sana, duymuyor musun ya?
Ya dirildi ya da buradan mı konuşuyor siz anlayamıyorum.
Bir köşeye geçin şimdi.
Çok uzaklaştık. Burada toplanalım.
Yok kurayım mı?
Kalkan kurun, kalkan.
Ben size bir şey söyleyeyim mi? Sanırım benim videom da iyi çekmiyor. Çünkü on dakikada bir düştü. Tekrarlamam gerekiyor. Yani. Hı hı.
Ben bir şey göremiyorum ki sizin.
Zeros görmedim sanma.
<laughs> Biraz önce ponçik yazıyordu seninle.
Sen var ya.
<laughs> Biraz önce ben de sizi gördüm sanma.
Ponçik.
Hı.
Kozalar mı geliyor? Ya kim ne yaptı bana gene ya? Dur.
Eğer videoyu çekmediyseniz Allah sizin belanızı vermesin.
Bir de o son bölgeler. Cephane isteyen.
Yok.
Valla abi ben çekiyorum da dediğim gibi yani şey kayıp duruyor.
E üç üç parça atsak nasıl olur ki yani?
Tekrarlıyorum ama bakalım.
Parça parça üç parça atsak. Olmuyor mu?
Ne parçası abi? O ne öyle?
Ya hani bir on dakika on dakikada bir duruyor ya.
Ya güzel montaj yaparsan olur. Zaten hızlandırma yapacaksın ya videoyu.
Eğer bir daha sıkarsa gittim. Aha gittim. Dirileyim mi?
Değil mi?
Dirildim Allah.
Valla parça parça çekin. Güzel bir montaj yaptırın. Yapıştırın gitsin. Bir on dakika mola verelim de ondan sonra maden atalım maden.
Katılıyorum sana
Bana da altına ejder bomba atarı falan güzel olur aslında. Da ben şehir atacağım.
Ben koleksiyon diyeceğim ya. Altın ejder.
Abi buraya gelin diyor ya.
Hadi bakalım oraya gidelim.
Oraya mı?
A K kursaydınız iyi olacak ya.
O içimize kurulmaz be.
Hatta değil mi?
Patlatıversene onu.
Yok ya boş ver.
Işıktan bir şey göremiyorum ki.
Bomba atarlar sıksın abi bir ayağımızın altına.
Tamam kırdım. Bıçakla kırdım. Birini kırdım.
Öbürü de kırıldı.
Oh o da gitti.
Rahatmış ya.
Vallahi Gigant gözüktü.
Evet.
Kaçın.
Ben kaçamıyorum ki.
Ben kaçamadım bile.
Abi vallahi ben birini takip ettim gidiyorum.
Neyse orada vuruyorduk ya arkadaş.
Uf. Aha benim dirilme bitti. Benim dirilme hakkım bitti.
Ya, bir hakkını yiyor. Ben de dinlemiyorum bitti.
onuncu bölge bitmedi mi ki daha? Kaçta bitiyor?
Neyse alırız artık da. Ben alıyorum tropları.
Aynen biri aldı.
Aa kutu. Dur şu kutuyu kırayım.
Boş çıktı.
Nerede bu gigant?
Aha aşağıdan bir şey geldi. Bitti mi?
Tropları kessek yetiyor ya.
Abi sen şu videoyu bir izle.
Gigantlar falan vurmaz gerek.
Olmuş mu?
Of şu mor gelse keşke bana ya pantolon.
Ne yapacağım pantolon?
Abi zırh yok ki bende.
Bana enzim gelsin. Enzim, enzim lazım. Enzim.
Allah bana gelsin de zırh gelsin. Ya Allah belası.
Ponçik şanslısın ha.
Ponçik.
Hayırlı olsun.
Günün
Abi gene gitti
En çok istediğim
şanslı.
geldi en kötüsü bana
şey.
Teşekkür ederim.
geldi ya.